Karanlık bir İstanbul konakları sahnesinde hüzünlü bir kız çocuğunun elinden kayıp giden kaderini izlemeye hazır mısınız? Bit. Dilber'in acımasız pazarlıklardan yeşeren inatçı umutlarına kulak verin. İyi kölelik zincirleri, Dilber'in satılışı, Roma'nın kapısı, henüz on yaşındaki Dilber'in Arap tüccarların gürültülü sesleri arasında adeta bir meta gibi sergilendiği köle pazarında açılır. Bit. Buradaki ilk sahne Osmanlı'nın son dönemindeki enfasis kölelik düzenini donuk bir tabloya dönüştürür. Herkesin nefesi kesilir. Yalnızca paranın şakırtısı yankılanır. Dilber'in ayakları çıplak, bakışları ise derin bir çaresizlikle katran karası taşa yapışır. Bit. Satıcı, kızın ipek gibi saçları var diyerek fiyat yükseltirken kalabalık alaycı bakışlarla paralanır. Dilber'in kaderi paşa konağının kasvetli kapıları ardında sürgüne dönüşen bir hizmet öyküsüne kilitlenir. Bit. Konağın ilk gecesinde ağır kadife perdeler Dilber'in dünyasını dışarıdan soyutlar. İçeride ise Afife Hanım'ın kırbaç gibi keskin sesi yankılanır. Hizmetçiler sıralanmış, Dilber'e tasma, vari emirler yağdırmaktadır. Bit. Küçük kızın iç monologu Sezai'nin ustalıklı anlatımıyla göğsümüzde yankı bulur. Ben kimim sorusu, romanda yankılanıp duran, hiç sönmeyen bir ağıttır. Bu bölüm sadece Dilber'in değil, imparatorluğun kalbinde yaşayan binlerce hizmetkarın sessiz çığlığını temsil eder. Bit. Yazar, satır aralarında toplumun enfasis, bağımlılık kültürünü açığa çıkarır. Varlıklı evlerin debdebesi, alt katta hapsedilen ruhları saklamak için birer paravandan ibarettir. Dilber'in o ilk gece döktüğü gözyaşları ileride filizlenecek direniş tohumlarını da sular. Tuya, konaklardaki sessiz çığlık, aşkın filizlenişi paşanın oğlu Celal Bey'in konağa her dönüşü mermer koridorlarda yankılanan hızlı adımlarla duyulur. Bit. Celal, Paris görmüş, Batı düşüncesine açık bir gençtir. Bir akşamüstü Dilber'in bahçede solmuş menekşeleri sularken titreyen ellerini fark eder. Bit. O an dilini yutmuş gibi sessizleşen konak, görünmez bir çatlaktan sızan enfasis, aşk kıvılcımıyla aydınlanır. Dilber, hayatında ilk kez bir insanın bakışlarında merhamet gördüğünde şaşırır. Onun için sevgi, okşayan değil, sürükleyen bir el olmuştur hep. Celal'in getirdiği Fransız romanlarından sözleri yakaladıkça Dilber'in içindeki suskun entelektüel kıvılcım alevlenir. Pencereden sızan ay ışığında heceler düşer dudaklarına. Biat.
Fakat bu filizlenen duygular, konağın görkemli duvarlarına çarpıp yankılanan yasaklarla kıskaca alınır. Afife Hanım, hizmetçi ile efendi arasındaki mesafeyi Allah'ın emri diye bağırarak mühürler. Beat. Yazar, mekan tasvirlerini kullanarak ruh hallerini çarpıtır. Halıların ağır deseni, Dilber'in göğsündeki baskıyı, kristal avizelerin parıltısı, Celal'in kırılgan emfasis umutlarını temsil eder. Her gece sessiz koridorlarda buluşan bakışlar okurun kalp atışını hızlandırır. Beat. Sezai bu bölümde bireysel duyguların feodal yapılara çarpıp nasıl paramparça olduğunu gösterirken, tazelikle çürümüşlük arasındaki gerilimi ustaca dokur. Kaçış ve kabulleniş, acının sınavı gizli görüşmeler, gün ışığına yakalandığında Dilber için ölümcül sonuçlardan kaçmanın tek yolu kaçmaktır. Bit. Bir gece yağmurun taş avluya dövdüğü saatlerde Celal Bey'in uzattığı bohçayı kavrayan Dilber, konağın demir kapısından dışarı süzülür. Yüreklerini tırmalayan korku sokak lambalarının titrek ışığında dans eder. Bit. Fakat İstanbul, saray ihtişamının gölgesinde bile uçurumlarla doludur. Henüz Mavna'ya binmeden jandarmalar çiftin izini sürer. Dilber yakalanır, Celal ise uzak diyarlara savrulur. Bit. Zindanın rutubetli taş duvarları arasında geçen aylar Dilber'in bedenini zayıflatırken ruhunu çelikleştirir. Burada emfasis özgürlük kavramı tavan arasındaki kuş kadar ulaşılmaz ama ötüşüyle koyu sessizliği delen bir hakikate dönüşür. Bit. O her sabah duvar çizgilerine bir çentik atarak günleri sayarken okuyucu da diken üstünde direncin destanlaştığı bir metni solur. Yazar, insan iradesinin sınırlarını resmederken suya düşen umut halkalarını büyüterek metaforik bir yankı yaratır. Bit. En nihayetinde Dilber, asırlarca süren sömürü çarkının dişlileri arasında ezilmemek için kendi benliğini sahiplenir. "Ben köle değilim" cümlesi taş duvarlardan sekip göğe yükselen bir marş olur. Onun çığlığı sadece bireysel bir isyan değil, binlerce suskun ruha nakşedilen evrensel bir özgürlük çağrısıdır. Bit. Bu bölüm acının sınavını verirken kaderin zincirlerini kırmayı da öğretir. Evie, toplumsal eleştiri ve edebi devrim. Sergüzeşt'in son perdelerinde Samipaşazade Sezai kendi döneminin sosyopolitik manzarasını parçalara ayırarak sergiler. Bit.
Tanzimat sonrası modernleşme sancılarıyla kıvranan imparatorluk bir yanda batıdan aldığı yeni fikirleri tartarken diğer yanda köhne geleneklere sarılır. Dilber'in hikayesi bu devinim içinde ezilen bireyin dramıdır. Yazarın kamerası geniş açıyla hem köle pazarını hem meclis salonlarını tarar. Bit, Sezai, İnsan kelimesinin gerçek anlamını sorgular. Mülk kavramının ardındaki kanı yüzümüze vurur. Emfasis, eleştiri okları yalnızca kurumlara değil, konforlu koltuklarında oturup suskun kalan okura da yönelir. Bit, Dilber'in direnişi, Tanzimat edebiyatında doğan realizm akımının en güçlü örneklerinden biridir. Sezai, duygusal lirizmi sosyal gerçeklikle harmanlayarak hem romantik hem yıkıcı bir ton yakalar. Bit, kitap yayımlandığında okur nezdinde yarattığı sarsıntı büyüktür. Gazete köşelerinde kölelik bitmiştir nidaları yükselir, ancak pratikte zincirler hala paslı eklemleri kanatır. Sezai'nin anlatımı edebiyatın toplumsal dönüşümdeki katalizör gücünü ispat eder. Bit, romanda kurduğu semboller, kıyıya vuran dalga, kırılan gül dalı, kopan bilezik, modern Türk romanının görsel hafızasına kazınır. Emfasis, devrim. Yalnız sayfalarda değil, okuyucunun bilinçaltında da gerçekleşir. Bu yüzden Sergüzeşt yalnızca tarihi bir metin değil, yaşayan bir protestodur.